Yeniden merhaba, ben Yadigar Anlı. Saatlerimiz on beşi gösteriyor. Haber zamanında gündemi paylaşmayı sürdüreceğiz. Elektrik akımına kapılarak ağır yaralanan ve üç gün süren yaşam mücadelesinin ardından hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek binlerce kişinin katıldığı törenle son yolculuğuna uğurlandı. Cenaze töreni Manisa Büyükşehir Belediyesi binası önünde yapıldı. Törene C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu, İ B B'nin seçilmiş başkanı Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek Kaya İmamoğlu ve çok sayıda parti yöneticisi ve siyasetçi katıldı. DEM Parti Eş Genel Başkanı Tuncer Bakırhan da oradaydı. Törende Zeyrek'in yaşam öyküsü anlatıldı. Manisa'ya olan sevgisi ve halkla kurduğu güçlü bağ vurgulandı. Törende konuşan Özgür Özel gözyaşlarını tutamadı. Duygusal bir konuşma yapan Özel bir mucize gerçekleştirdi. yüzde altı alamadığımız şehirde yüzde altmış aldı. Bana diyordu ki yüküm ağır, burayı memleketi emanet ettin gittin. Şimdi bizim yükümüz her şeyden ağır. Manisa'yı emanet etti, gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. O varsa benim gözüm arkada kalmıyordu ifadelerini kullandı. Belediyede düzenlenen törenin ardından Zeyrek'in cenazesi Hatuniye Camisi'ne getirildi. Burada kılınan öğle namazının ardından naaşı törenle Cumhuriyet Meydanı'na götürüldü ve cenaze namazı Cumhuriyet Meydanı'nda kılındı.
Şerefli bir şehadeti hürmetine cennetinle ikram eyle ya Rab. Cemalinle
Kent uzlaşısı ve Medya A Ş soruşturmasında tutuklanan Şişli Belediyesi Kent H Genel Müdürü Yardımcısı İpek Elif Atayman'ın oğlu Efe Çakır, annesine beş gündür ranza ya da yatak verilmediğini, yerde yattığını belirterek tepki gösterdi.
Kent uzlaşısı ve Medya A Ş soruşturmasında tutuklanan Şişli Belediyesi Kentaş Genel Müdürü Yardımcısı İpek Elif Atayaman'ın oğlu Efe Çakır, annesinin cezaevinde kaldığı koşullara tepki gösterdi. Çakır sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada İ B B Medya A Ş eski Genel Müdürü annem İpek Elif Atayman sürüldüğü Afyon cezaevinde beş gündür yerde yatıyor. Devletine, milletine maddi ve manevi hiçbir yanlışı olmayan sicili tertemiz bir insana yapılan bu insanlık dışı hareket kabul edilemez diye yazdı. İpek Elif Atayaman'ın avukatı Faik Eren Kaptan konuya ilişkin açıklama yaptı.
Afyon'da da şu an aslında çok daha kötü şartlarda e, belli ki kapasite sorunu olan bir cezaevi yerde yattığını öğreniyoruz.
Ve tabii bu süreçle ilgili bir sürü hukuka aykırılıklar var bizim yönümüzden. Bunlardan ilki naklin hiçbir şekilde taraflara, aileye haber verilmemiş olmasıdır. Müvekkilimin bayramda, bayramın hemen öncesinde Afyon'a nakledilişinde küçük bir kapalı bir araç kullanıldığı ve bütün yol boyunca ellerinin kelepçeli olarak sevkin yapıldığı öğrenildi. Ee, ve bu tabii kendisi tarafından e, dile getirildiğinde bileklerinin dahi mor olduğu söylendi.
Atayman on dokuz Mart'ta gözaltına alınmış, yirmi üç Mart'ta tutuklanmıştı. Atayman geçen haftada Afyon'a sevk edilmişti.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik başlatılan soruşturmalar kapsamında tutuklanan Sarılar İnşaat'ın sahibi Ahmet Sarı, etkin pişmanlık kapsamında ifade verdikten sonra tahliye edildi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yolsuzluk iddiasıyla yürüttüğü İstanbul Büyükşehir Belediyesi odaklı soruşturmalarda yeni bir gelişme yaşandı. İ B B'ye yönelik başlatılan soruşturmalar kapsamında tutuklanan isimlerden Sarılar İnşaat'ın sahibi Ahmet Sarı, etkin pişmanlık kapsamında ifade verdi. Ahmet Sarı ifadesinin ardından tahliye edildi.
Her türlü şefkati, merhameti gösterip.
Ekrem İmamoğlu'na yönelik yürütülen soruşturmada bugüne kadar beş dalga operasyon yapıldı. Operasyonlarda gözaltına alınan iki yüz otuz kişiden yüz on dördü tutuklandı. Etkin pişmanlık kapsamında ifade verip tahliye edilenlerin sayısı ise yirmi dört oldu. İ B B Kültür A Ş Müdürü Murat Abbas, İ B B Meclisi İştirakler ve Bağlı Kuruluşlar Komisyonu Başkanı Ertan Yıldız, Beşiktaş Belediyesi İhale Danışmanı Mustafa Mutlu, Nuhoğlu Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ali Nuhoğlu, İlbak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Murat İlbak, N Y N Yapım ve Prodüksiyon Şirketi sahibi Noyan Kırmızıgül, İş adamı Kabil Taşçı ve Avukat Süleyman Atik de etkin pişmanlıktan yararlanan isimler arasında yer aldı.
Bayram için Mardin'e giden Danıştay Hakimi Ahmet Hamidi otel odasında başından vurulmuş halde bulundu. Hamidi'nin yoğun bakımda tedavisi sürerken Adalet Bakanlığı bu olayın saldırı değil intihar girişimi olduğunu açıkladı.
Mardin'e bayram ziyareti için giden Danıştay'da görevli tetkik hakimi Ahmet Hamidi başından vurulmuş halde bulundu. Mardin'de kaldığı otel odasına silah seslerinin duyulması üzerine görevliler içeri girdi. İlk müdahalenin ardından ambulansla Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Hamidi tedavi altına alındı. Daha sonra ambulansla Gaziantep'teki özel bir hastaneye kaldırılan Hamidi yoğun bakım servisine alındı.
Adalet Bakanlığı olayın saldırı değil intihar girişimi olduğunu açıkladı. Yapılan açıklamada silahlı saldırı şeklinde sunulan haberler doğru değildir ifadeleri kullanıldı. Olayla ilgili Batman Barosu avukatı Rostem Siyahtaş da sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Siyahtaş, olayın intihar olduğu bilgisi geldi bize, herhangi bir vurulma yok ifadelerini kullandı. Olaya ilişkin başlatılan soruşturma devam ediyor.
Kurban Bayramı nedeniyle tatile giren Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi sekizinci dönem ikinci devre çalışmalarına yarın başlayacak. Genel Kurul'da Başkanlık Divanı'nda görev yapacak dört meclis başkan vekili ile katip üyeleri ve idare amirlerinin seçimi yapılacak. Ardından da kanun teklifleri ele alınacak.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurban Bayramı tatilinin ardından çalışmalarına başlıyor. Genel Kurul çarşamba günü yirmi sekizinci dönem ikinci devre T B M M Başkanlık Divanı'nda görev yapacak dört meclis başkan vekili ile katip üyeleri ve idare amirlerini seçecek.
Birleşimini açıyorum. Şimdi
Bu seçimin ardından gündemdeki kanun teklifleri görüşülmeye devam edecek. Genel Kurul bu hafta bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik yapılmasına dair kanun teklifini ele alacak. Teklife göre çeşitli nedenlerle kuvvet komutanlıklarının rütbe karşılama oranlarında eksiklik veya fazlalık oluşması halinde personel ihtiyacının karşılanabilmesi amacıyla rütbe bekleme süreleri Cumhurbaşkanı kararıyla değiştirilebilecek. Yükseköğretim kurumlarında sözleşmeyle görevlendirilecek yabancı uyruklu öğretim elemanı sayısı dolu öğretim elemanı kadrosu sayısının yüzde ikisini geçemeyecek. Meskun sahası bağlı olduğu il veya ilçe belediyesi ile nüfusu elli bin ve üzerinde olan bir belediyenin sınırına beş bin metreden daha yakın duruma gelen belediye ve köylerin tüzel kişiliği kaldırılarak belediyeye katılacak. İhtisas ve araştırma komisyonları da gündemlerindeki konuları görüşmeye devam edecek. Zirai Don Olayını Araştırma Komisyonu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Tarım Kurulu, TMMOB Ziraat Mühendisleri Odası yetkilileriyle akademisyenleri dinleyecek. Çalışma süresini tamamlamak üzere olan Kartalkaya Kayak Merkezi'ndeki otel yangınını araştırma komisyonu ise hazırlanacak raporda yer verilecek konuları görüşecek.
Kütahya'da dört nokta beş büyüklüğünde deprem meydana geldi. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'ndan alınan bilgilere göre depremin merkez üssü Kütahya Simav oldu. Saat on üç on beşte meydana gelen deprem yedi nokta yetmiş bir kilometre derinlikte meydana geldi. AFAD'dan yapılan açıklamada olumsuz bir durum bulunmamaktadır, saha tarama çalışmaları devam etmektedir denildi.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek ekonomideki gelişmelere dair Dünya Gazetesi'ne konuştu. En kötü dönem geride kaldı dedi. Ekonomi politikasıyla enflasyonun düşmeye başladığını söyleyen Şimşek, iki bin yirmi altı yılında alım gücü ve istihdamın artacağını ifade etti.
Önümüzdeki on yıllarda.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, hükümetin iki yıldır uyguladığı ekonomi programını kararlılıkla sürdüreceklerini ifade etti. Dünya Gazetesi'ne konuşan Şimşek, Türkiye ekonomisinin zorlu dönemleri geride bıraktığını, iyileşmelerin iki bin yirmi altı yılında daha net hissedileceğini söyledi. Türkiye'nin bir yıldır kesintisiz şekilde dezenflasyon sürecini sürdürdüğüne işaret eden Şimşek, Mayıs iki bin yirmi beş itibariyle yıllık enflasyonun yüzde otuz beş nokta dört ile Kasım iki bin yirmi birden bu yana en düşük seviyeye indiğini vurguladı. Şimşek yaşanacak iyileşmeleri altı başlık halinde sıraladı.
Vatandaşların alım gücü artacak, finansmana erişim kolaylaşacak, reel sektörde belirsizlik azalacak, piyasalarda öngörülebilirlik güçlenecek, istihdam ve gelir artışı hız kazanacak, reformlar somut sonuç vermeye başlayacak.
Finansmana erişimde sıkıntı olduğunu kabul eden Şimşek, esnaf ve çiftçinin finansman maliyetlerinin bir kısmını da devletin üstlendiğini ifade etti.
Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu iki bin yirmi beş Küresel Haklar Endeksi raporunu paylaştı. Rapora göre Türkiye iki bin yirmi beş yılında işçiler için en kötü on ülke arasında yer alıyor ve raporda dünya genelinde toplu pazarlık hakkının engellendiği ve sendikalaşmaya karşı da baskıcı bir tutum izlendiği belirtiliyor.
Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu Küresel Haklar Endeksi iki bin yirmi beş raporunu yayımladı. Dünya genelinde işçi hakları ihlallerini ortaya koyan kapsamlı rapor, işçiler ve sendikalar açısından küresel ölçekte derinleşen bir krize işaret ediyor. Rapora göre Avrupa ve Amerika kıtası iki bin on dörtten bu yana en kötü puanlarını aldı. Dünya genelinde ifade özgürlüğü, toplanma hakkı, toplu pazarlık ve grev hakkı gibi temel özgürlüklerde ciddi gerilemeler yaşandı. yüz elli bir ülkeden yalnızca yedisi en yüksek puanı alabilirken ortalama ülke skorları beş bölgeden üçünde kötüleşmiş durumda. Rapora göre Türkiye iki bin yirmi beş yılında da işçiler için en kötü on ülke arasında yer aldı.
Türkiye'de sendikal nedenlerle kitlesel işten çıkarmaların yaşandığı belirtilen raporda, toplu pazarlık hakkının engellendiği ve sendika üyeleri ve yöneticilerinin tutuklandığı hatırlatıldı. Dünyada hak ihlallerinin giderek derinleştiğine vurgu yapılan raporda dikkat çeken verilere de yer verildi.
Hak taleplerine kulağını tıkayan.
İşçilerin yüzde yetmiş ikisi adalete erişemiyor. Grev hakkı ülkelerin yüzde seksen yedisinde ihlal ediliyor. Sendika kurma hakkı yüzde yetmiş dört oranında engellendi. Toplu pazarlık hakkı yüzde seksen oranında engellendi.
Avusturya'ya gideceğiz. Bir okula silahlı saldırı gerçekleşti. Graz şehrindeki saldırıda en az on kişi hayatını kaybetti ve çok sayıda yaralı var.
Avusturya'da bir okula silahlı saldırı düzenlendi. Graz şehrinde düzenlenen saldırıda en az on kişi hayatını kaybetti. Avusturya Devlet Kanalı O R F'nin haberine göre aralarında öğrenciler ve öğretmenlerin de olduğu bazı kişiler ağır yaralandı. Saldırganın okulun bir öğrencisi olduğu ve olay yerinde intihar ettiği belirtildi. Polis olayın ardından geniş çaplı bir soruşturma başlattı.
İsrail, Madleen yelkenlisinde aralarında Greta Thunberg ve iki Türkiye vatandaşının da bulunduğu on iki kişilik aktivist grubundan bazılarını sınır dışı etti. Ben Gurion Havalimanı'na götürülen aktivistlerden bazıları ülkelerine dönerken sınır dışı belgelerini imzalamayı reddedenler yargıya sevk edildi.
Gazze'de İsrail'in ablukasını delip Gazzelilere insani yardım ulaştırmak amacıyla yola çıkan Madleen yelkenlisindeki on iki aktivist, İsrail ordusu tarafından uluslararası sularda alıkonulduktan sonra sınır dışı edildi. Aralarında iki Türkiye'linin ve İsveçli aktivist Greta Thunberg'in de yer aldığı bazı aktivistler uçağa bindirildi. Sınır dışı belgelerini imzalamayı reddedenlerin ise yargıya sevk edildiği kaydedildi. İsrail Dışişleri Bakanlığı, Thunberg'in uçakta yer aldığı videosunu paylaştı. Görüntü, Greta Thunberg İsveç'e dönmek üzere İsrail'den ayrılıyor açıklamasıyla paylaşıldı. Türkiye Dışişleri Bakanlığı kaynakları, Madleen adlı gemide bulunan yurttaşlara her türlü konsüler desteği sağladıklarını ve süreçle ilgili yurttaşların yakınlarının bilgilendirildiğini bildirdi. Özgürlük Filosu Koalisyonu adlı sivil toplum kuruluşunun Gazze'ye yönelik ablukayı kırıp bölgeye yardım götürme amacıyla düzenlediği son görev çerçevesinde on sekiz metrelik gemi bir Haziran'da İtalya'nın Catania kentindeki San Giovanni Licuti limanından yola çıkmıştı.
Madleen gemisindeki aktivistler, İsrail ordusunun müdahale etmesi durumunda barışçıl tutumlarını sürdüreceklerini ve direniş göstermeyeceklerini duyurmuştu. Gemide Avrupa Parlamentosu'nun Fransız üyesi Rima Hassan ve Almanya vatandaşı Yasemin Acar'ın yanı sıra Türkiye'den Hüseyin Şuayb Ordu da yer alıyordu.
Violence against humanitarian mission, humanitarian aid. Uh, this is uh, this would be yet another war crime uh, because we are.
Ve bu sırada İsrail ordusu Gazze'de saldırılarını sürdürüyor. Son saldırılarda üç Filistinli sağlık çalışanı ve bir gazeteci öldürüldü.
İsrail ordusu Gazze şehrine düzenlediği saldırıda üç Filistinli sağlık görevlisini ve bir gazeteciyi öldürdü. Gazze'nin doğusundaki Et-Tufa semtinde ölü ve yaralıları kurtarma misyonunu yürüten sağlık çalışanları, İsrail ordusu tarafından yapılan bombardımana maruz kaldı. Bombardıman sonucunda sağlık görevlileri Hüseyin Muhaysin, Vail El-Attar ve Bera Faris Afane hayatını kaybetti. Gazze'deki hükümetin medya ofisinden yapılan yazılı açıklamada söz konusu saldırıda üç sağlık görevlisinin yanı sıra gazeteci Mümin Ebu El-Avf'ın da yaşamını yitirdiği belirtildi. İsrail'in Filistinli gazetecilere yönelik sistematik hedef alma, öldürme ve suikast uygulamalarının en sert şekilde kınandığı vurgulanan açıklamada Uluslararası Gazeteciler Federasyonu, Arap Gazeteciler Federasyonu ve dünyadaki tüm basın kuruluşlarına Gazze şeridindeki Filistinli gazetecilerle medya çalışanlarına yönelik bu sistematik suçları kınamaları çağrısında bulunuldu. Açıklamada İsrail'in Gazze şeridine yedi Ekim iki bin yirmi üçten beri düzenlediği saldırılarda yaşamını yitiren gazetecilerin sayısının iki yüz yirmi yediye yükseldiği bildirildi. İsrail ordusunun Gazze şeridinin çeşitli bölgelerine pazartesinden beri düzenlediği saldırılarda yaşamını yitirenlerin sayısı ise yetmiş üçe yükseldi. Savaşın başladığı yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana hayatını kaybeden sağlık personeli sayısı yaklaşık bin beş yüz seksene ulaştı.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'la İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu telefonda görüştü. Trump görüşmenin iyi geçtiğini ve İran gündemiyle bir görüşme yaptıklarını söyledi. Görüşme sonrası Netanyahu da İran gündemiyle güvenlik toplantısı yapacağını duyurdu.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu telefonda bir görüşme gerçekleştirdi. Beyaz Saray ve Netanyahu'nun ofisinden yapılan açıklamalara göre yaklaşık kırk dakika süren görüşmede ikilinin gündemi İran'dı.
İsrail Başbakanı Netanyahu ile yaptığı görüşmeye ilişkin detaylı bilgi vermeyen A B D Başkanı Trump, çok iyi geçti. Evet, pek çok şey konuştuk. Çok iyi ve sorunsuz bir görüşme oldu. Neler olacağını göreceğiz. Biliyorsunuz az önce üzerine konuştuğumuz ülkeye, yani İran'la bir şey yapmaya çalışıyoruz dedi.
So much misery and death.
Trump, İran'la devam eden müzakerelerin iyi müzakereciler olmaları sebebiyle durgun göründüğünü belirtse de Tahran'a karşı sert bir tutum sergilemenin de ihtimal dışı olmadığını vurguladı. Trump, bazen çok sert olabiliyorlar. Sorun da bu zaten. Bu yüzden yıkım ve ölüm olmayacak şekilde bir anlaşma yapmaya çalışıyoruz. Bunu onlara da söyledik, ben de söyledim ve umarım bu şekilde sonuçlanır. Ancak bu şekilde sonuçlanmaya da bilir dedi. Öte yandan görüşmenin ardından İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ise İran gündemiyle güvenlik toplantısı kararı aldığını duyurdu. Söz konusu toplantıya aşırı sağcı bakanlar Itamar Ben-Gvir ve Bezalel Smotrich'in de katılması bekleniyor. Netanyahu'nun Trump'la görüştükten sonra aldığı bu güvenlik toplantısı kararı, Tahran'ın Washington'ın nükleer anlaşma önerisine yanıt vermesinin beklendiği bir döneme denk gelmesi ise dikkat çekiyor.
מנהיגים לרוחב הקשת הפוליטית בישראל.
İran'ın A B D'nin anlaşma önerisini reddetmesi beklenirken, İranlı yetkililerin kendi topraklarında ne yapacaklarının kendilerine söylendiği herhangi bir anlaşmayı kabul etmeyeceklerine dair iddialar basına yansıyor.
Suriye'nin Rakka kentinde IŞİD'in işlediği insanlık suçlarını belgeleyen ilk kapsamlı müze açıldı. Unutulmaz Anlar adlı adı verilen müze, zorla silahlı yapılara dahil edilen çocuklardan infaz edilen sivillere, kadınlara yönelik şiddetten kültürel yıkıma kadar çok sayıda belge ve sanat eserine ev sahipliği yapıyor.
IŞİD'in iki bin on dört Ağustos'unda ele geçirerek başkent ilan ettiği Rakka, iki bin on sekiz yılında Suriye Demokratik Güçleri ve Uluslararası Koalisyon Güçleri tarafından kurtarılmıştı. Rakka'nın kurtuluşunun yedinci yılında Unutulmayan Anılar Müzesi açıldı. Müze ile IŞİD üyelerinin işlediği suçlar kapsamlı biçimde ilk kez belgeleniyor. Bir buçuk yıllık çalışmanın ardından açılan müze, barış ve adaletin acil bir talep olduğunu tüm dünyaya hatırlatan bir sembol özelliği taşıyor. Unutulmayan Anılar Müzesi'nde büyük zorluklarla elde edilen binlerce belgeden özenle seçilmiş yüz fotoğraf ve heykel bulunuyor. Fotoğraflarda IŞİD'in kadınlara yaşattığı vahşet, çocukların zorla IŞİD yapılanmasına alınması ve vahşi infaz yöntemleri yer alıyor. Unutulmayan Anılar Müzesi geçmişe tanıklık etmekle kalmıyor, IŞİD'e karşı verilen mücadeleyi ve yaratılan yeni yaşamı da yansıtıyor.
Bu son haberimizde on yedide tekrar burada olacağız. Bekleriz.